Verdi'nin iki bin on dört ürün kreasyon tanıtımı toplantısından tekrar merhabalar değerli perdeciler, değerli ev tekstilcileri. Ankara Sheraton Otel'deyiz diyerek tekrar hatırlatmak istiyorum. Efendim bir misafirimiz var. Çok değerli bir misafire ev sahipliği yapıyor bugün Ankara. Konya'nın bir numaralı Verdi Home mağazasına sahip beyefendi. Ares Home Collection'ın sahibi Sayın İbrahim Kesen bizlerle birlikte. Efendim merhabalar.
Merhabalar. Teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Çok sağ olun, hoş bulduk. Bizler de burada bu güzel nezih ortamda bulunmaktan şeref duyuyoruz. Verdi Home'un bu tarz etkinlikleri e, yıl yıl, dönem dönem oluyor. Tanrıverdi Holding çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Çok başarılı çalışmaları var. Tekstil sektöründe e, duayen diyebileceğimiz bir firma. E, firma sahibi Recep Tanrıverdi Bey de çok değerli bir dostum. Tanışıyoruz. Evet. Saygı da duyuyorum. Başarılı iş hayatında çalışmaları var. Yakından takip ediyoruz. altı yedi yıldır bayisiyim ben. Konya'da, Türkiye'deki ilk home mağazayım ben. O nedenle e, ben ayrıca e, keyifle çalışıyorum bu firmayla. Ürünleri tüketici tarafından sürekli e, ilgi ve e, beğeni görüyor, talep ediliyor. Biz de o nedenle e, yakından yenilikleri, yeni ürünleri takip ediyoruz. E, çalışmalarını başarılı buluyoruz. Memnunuz kısacası.
Yani kısacası dediniz ya, kısacası siz Verdi'nin ilk ve özel misafirlerinden, özel müşterilerinden birisi.
Evet. Evet. Evet, aynı. Öyle de denebilir doğrusunu isterseniz.
Efendim şimdi e, konu açılmışken Sayın Recep Tanrıverdi'ye de buradan saygılarımızı, selamlarımızı yolluyoruz.
Evet. Ben de selamlarımı iletiyorum. Ben de kendilerine çok selam ve sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Kendilerini yine Konya'ya bekliyorum kahvaltıya. <laughs>
Bir kahvaltı anınız var anlaşılan.
Evet var tabii, evet. <laughs>
Patronlar hiçbir zaman patronluk yapmamalılar. Zaten müşteriye kadar inmeliler. Müşterileri kahvaltılarda, yemeklerde ziyaret etmeliler ki o zaman firma anlam kazansın diyorum ve hemen e, şu soruya geçmek istiyorum.
Doğru, doğru. Kesinlikle.
Şimdi kısacık geçmeyelim Verdi'yi.
Hı hı, tabii ki.
Verdi üzerinde gece gündüz durulacak, konuşulacak bir firma.
Doğru, haklısınız.
Bunu hepimiz biliyoruz. Türk Ev Tekstil'ine olan katkıları da hiç küçümsenemeyecek derecede büyük Türk Ev Tekstil'ine olan katkıları. Şimdi Verdi Tekstil'in ürünlerine değinelim.
Tabii ki.
Harika kombinasyonlu ürünler gördük.
Doğru, doğru.
Storlarda, zebralarda neler düşündünüz?
Zebra grubunda özel. Özellikle bu son çalışmalarını çok e, beğendik. Çok e, iddialı bir çalışma olmuş. Başarılı da bir çalışma olmuş. Tabii bizim sektörümüz e, çok güçlü rakiplerin olduğu bir sektör. Ve e, sürekli de kendisini yenilemesi gereken bir sektör. E, tüketici artık çok bilinçli. Biliyorsunuz çağımızda bir internet olayı var, e, iletişim olayları var. Tüketici çok geniş bir araştırma yapıyor, takip ediyor. O nedenle yani bu yeniliklerin, bu çalışmaların gerisinde kalan firmalar e, dolayısıyla işin de ticaretin de gerisinde kalmış oluyor. E, o anlamda Verdi de bu konuda kendini sürekli e, yenileyebilen, e, başarılı çalışmaları olan bir firma. Biz de o anlamda kendilerini hem kutluyoruz e, hem de bu çalışmalarındaki başarılarının devamını diliyorum.
Sayın Kesen, eski bir verdici olarak zaman zaman Verdi ailesine görüşlerinizi iletiyor musunuz?
Evet, çok eski. E, tabii ki.
Ürün hakkında olabilir, bu çalışma ortamı hakkında olabilir. Neler söylersiniz? Zaman zaman onlara hangi tenkitlerde bulunursunuz?
Evet, şimdi ben e, onları özellikle tüm Verdi ailesi gerçekten çok geniş, kalabalık bir aile. E, yani diyebilirim ki e, üst düzey yönetici grubundaki en baştaki Recep Bey'den en alt biriminde çalışan arkadaşların birçoğuyla tanışıyorum. Hepsiyle on yıllık bir çalışmanın verdiği bir samimiyet, bir diyalog, bir içtenlik var. Ben oraya gittiğim zaman kendimi kendi iş yerimde, kendi evimde evet hissedecek kadar gerçekten bunu samimi söylüyorum, rahat hissediyorum. O nedenle şikayetlerimiz, dileklerimiz, temennilerimizi de paylaşmakta da çok büyük bir rahatlık yaşıyoruz. Bunları paylaşıyorum. Ben o nedenle yani bir tüketiciyle buluşan bir nokta olarak, tüketiciye ürün satan bir firma olarak, kurum olarak E, tüketiciden almış olduğum izlenimleri, şikayetleri, talepleri çok rahat bir şekilde paylaşabiliyorum. Bunu e, Recep Bey'le de diğer Verdi'nin yöneticileriyle de ha zaman zaman diğer firmalarla da işin doğrusu paylaşıyoruz.
Evet.
Bu paylaşımlarımız oluyor, her zaman oluyor. E, ikili ilişkiler çerçevesinde bu, bu tarz paylaşımlar var her zaman.
Efendim o zaman Recep Bey'i Konya'ya davet eder misiniz?
Kesinlikle ben Recep Bey sevgi ve selamlarımı tekrar iletiyorum. Konya'da bahçedeki kahvaltıya tekrar ailece bekliyorum sizi inşallah. Ama bu sefer arılar için bir tedbir aldım. Haberiniz olsun.
Arı kıyafeti mi aldınız?
<laughs> Yok, bir arı sokmuştu parmağını da <laughs> bahçede.
Evet. <laughs> Peki efendim, bu anıyı da bizimle paylaşmış oldunuz.
Evet, paylaşmış olduk. Ben evet.
Davetiniz de Perde Satıcıları Haber Portalı tarafından Recep Tanrıverdi'ye iletilmiştir efendim.
Evet, ben de bütün aileye selam ve bu tarz çalışmaların başarılarının devamını diliyorum hepsinden.
Teşekkür ediyoruz efendim. Biz de diliyoruz, teşekkür ediyoruz.
Efendim ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağ olun. Teşekkür ederim.